9. Çıngıraklı Adam. Hemen bahçede gördüğü adama doğru yürüdü. Yeleğinin cebinden çıkardığı gümüş paraları eline almıştı. Jean Valjean birkaç adımda başını öne eğdiği için kendini görmeyen adamın yanına ulaşıp bağırdı. 100 frank. Adam yerinden sıçrayarak başını kaldırdı. "Bu gece bize barınacak yer bulursanız 100 frank kazanacaksınız," diye tekrarladı Jean Valjean. Ay, Jean Valjean'ın ürkmüş yüzünü aydınlatıyordu. "Şu işe bakın, demek sizsiniz Madeleine Baba," dedi adam. Bu karanlıkta, bu bilinmeyen mekanda, bu meçhul kişi tarafından telaffuz edilen bu sözler karşısında Jean Valjean geri çekildi. Bunun dışında her şeye hazırdı. Kendisiyle konuşan, bir köylü gibi giyinmiş, dizinde iri bir çıngırağın sarktığı deri bir dizlik bulunan, beli bükülmüş topal bir ihtiyardı. Karanlıkta yüzü seçilemiyordu. Bu arada şapkasını çıkaran yaşlı adam titreyerek haykırıyordu. "Aman tanrım, Madeleine Baba, burada ne işiniz var? Tanrı aşkına buraya nasıl geldiniz? Demek gökten düştünüz. Bu çok da garip bir durum değil. Sizin gibi biri bir yerden düşecek olursa elbette ki gökten düşer. Şu halinize bakın. Kravatınız, şapkanız, ceketiniz yok. Sizi tanımayan birini korkutacağınızın farkında mısınız? Üstünüzde bir şey yok. Ulu Tanrım, artık ermişler çıldırıyor mu? Ama buraya nasıl girdiniz?" Bir kelimeyi diğeri izliyor, yaşlı adam bir taşralı gibi kaygı uyandırmayan tarzda konuşuyordu. Tüm bunları şaşkınlıkla temiz yürekliliğin iç içe geçtiği bir üslupla söylemişti. "Siz kimsiniz? Bu evde neyin nesi?" diye sordu Jean Valjean. "Ah, şu işe bakın, bu kadarı da fazla," diye bağırdı ihtiyar. "Ben sizin buraya yerleştirdiğiniz kişiyim ve bu ev sizin beni yerleştirdiğiniz ev. Nasıl, beni tanımadınız mı?" "Hayır," dedi Jean Valjean. "Peki ya siz beni nereden tanıyorsunuz?" "Benim hayatımı kurtardınız." Ay ışığı yüzüne vurduğunda Jean Valjean ihtiyar Fauchelevent'i tanıdı. "Ah, demek sizsiniz. Evet, sizi tanıyorum." "Ne mutlu," dedi ihtiyar sitemkar bir ses tonuyla. "Peki burada ne yapıyorsunuz?" "İşte kavunlarımın üzerini örtüyorum." Gerçekten de Jean Valjean yanına geldiğinde ihtiyar Fauchelevent elinde kavun tarlasının üzerine serdiği koruma hasırının ucunu tutuyordu. Bahçeye çıktığı bir saatten beri hasırın bir bölümünü sermişti. Jean Valjean'ın hangardan gözlemlediği o ilginç hareketleri bu yüzden yapıyordu. Devam etti. "Kendi kendime ay çok parlak, don yapacak. Kavunlarıma paltolarını giydireyim mi diye sordum." Jean Valjean'a dönerek, "Sizin de aynı şeyi yapmanız gerekirdi," dedi. Gülerek ekledi. "Ama burada ne işiniz var?"
Bu adamın kendisini en azından Madeleine adıyla tanıdığını fark eden Jean Valjean, temkinli bir şekilde konuşmaya başlayıp peş peşe sorular yöneltti. Roller garip bir şekilde değişmişe benziyordu. Bahçeye giren kendisi olsa da yaşlı adamı sorguya çekti. "Neden dizinize o çıngırağı taktınız?" "Bunu mu? Benden uzaklaşmaları için." "Ne? Sizden uzaklaşmaları için mi?" Fauchelevent garip bir şekilde gözünü kırptı. "Ah, bu evde sadece kadınlar ve birçok genç kız var. Sanırım onlarla karşılaşmamın sakıncalı olduğunu düşünüyorlar. Çıngırak onları uyarıyor. Ben gelince onlar gidiyorlar." "Bu ev neyin nesi?" "Ama bunu biliyorsunuz." "Hayır, bilmiyorum." "Beni buraya bahçıvan olarak yerleştirmiştiniz." "Bana hiçbir şey bilmiyormuşum gibi yanıt verin." "Tamam o zaman. Burası Petit Picpus Manastırı." Anılar Jean Valjean'ın hafızasında canlanıyordu. Rastlantı, yani kader, onu 2 yıl önce bir araba kazası sonucu sakat kalan ihtiyar Faucheleven'i kendi talimatıyla yerleştirdiği Saint Antoine mahallesinin manastırına fırlatmıştı. Kendi kendine konuşuyormuş gibi tekrarladı. Petit Picpus Manastırı. "Evet ama Madeleine Baba, içeri nasıl girdiniz? Bir ermiş olsanız da nihayetinde erkeksiniz. Buraya erkekler giremez. Siz de erkeksiniz." "Bir tek ben varım." "Yine de burada kalmam gerekiyor," dedi Jean Valjean. "Ah Tanrım!" diye haykırdı Fauchelevent. İhtiyara yaklaşan Jean Valjean ciddi bir ses tonuyla, "Fauchelevent baba, sizin hayatınızı kurtardım," dedi. "Bunu sizden önce ben hatırladım," diye karşılık verdi Fauchelevent. "Tamam o zaman, benim sizin için yaptığımı şimdi siz benim için yapacaksınız." Jean Valjean'ın güçlü ellerini kırışık ve titrek ellerinin arasına alan Fauchelevent birkaç saniye boyunca ne söyleyeceğini bilemedi. Nihayet haykırdı. "Ah, ah, size biraz olsun yardım edebilirsem Ulu Tanrım beni kutsamış olacak. Hayatınızı kurtarmak. Sayın Başkan, bu yaşlı adama dilediğiniz talimatı verin." Büyük bir sevinçle altüst olan yaşlı adamın yüzünden bir ışık saçılıyor gibiydi. "Ne yapmamı istiyorsunuz?" "Size anlatacağım. Bir odanız var mı?" "Eski manastırın yıkıntısının arasında kimsenin göremeyeceği küçük bir köşede 3 odalı bir evim var." Gerçekten de yıkıntının arkasına kimsenin göremeyeceği bir şekilde inşa edilmiş olan bu kulübe Jean Valjean'ın bile gözünden kaçmıştı. "Tamam, şimdi sizden iki şey isteyeceğim." "İsteyin Sayın Başkan." "Öncelikle benim hakkımda bildiklerinizi kimseye söylemeyeceksiniz. İkincisi, daha fazlasını öğrenmeye çalışmayacaksınız." "Nasıl isterseniz. Sadece onurlu bir iş yapacağınızı ve her zaman Ulu Tanrı'nın en iyi kullarından biri olduğunuzu biliyorum. Üstelik beni buraya siz yerleştirdiniz. Bu yüzden emrinizdeyim."
"Tamam, şimdi benimle gelin. Çocuğu alacağız." "Ah, bir de çocuk mu var?" Tek bir söz daha söylemeden sahibinin peşinden giden bir köpek gibi Jean Valjean'ı izledi. Yarım saat geçmeden sıcak bir odada yaşlı bahçıvanın yatağında uyuyan Cosette'in rengi yerine gelmişti. Jean Valjean kravatını takıp redingotunu giymiş, duvarın üzerinden attığı şapkasını bulup başına geçirmişti. Jean Valjean giyinirken Fauchelevent dizindeki çıngırağı çıkarmış, süs niyetine duvardaki bir çiviye asmıştı. İki adam Fauchelevet'in beyaz peynir, esmer ekmek, bir şişe şarap ve iki bardak koyduğu masanın üzerine dirseklerini dayamışlardı. Az sonra yaşlı adam elini dizine koyduğu Jean Valjean'a, "Ah Madeleine baba, beni hemen tanıyamadınız. İnsanların hayatını kurtarıp onları unutuyorsunuz. Bu çok kötü. Onlar sizi hatırlıyorlar. Siz nankörsünüz," diyordu.